Şeyh Ahmed er-Rufai Hazretleri bir gün talebeleri diyor ki, bir kusurumu görürseniz, saadatımızın birçoğu bunu yakındakilere söylemişler muhterem kardeşlerim. Bir kusurumu görürseniz ne olur bana söyleyin. İşte yine bir gün arkadaşlarıyla, öğrencileriyle beraberken diyor ki bir ayıbım var mı, bir kusurum var mı? Talebelerden birisi ki kurban var diyor. Evet var diyor. Buyur söyle o zaman. Çünkü biz hepimiz hak yolcusuyuz. Doğrunun yolcusuyuz. Biz buraya nefsimizi büyütmeye gelmedik. Biz buraya şımarmaya gelmedik. Günah işlemeye gelmedik. Bu yola onun için girmedik. Tam tersi nefsimizi terbiye için girdik. Temizlemek için girdik. Allah'a vasıl olmak için geldik muhterem kardeşlerim. Engelleri aradan kaldırmak için geldik. Var diyor kurban diyor. Nedir söyle o zaman. Diyor ki bizim gibi talebelerin olması senin için bir kusurdur diyor. Senin bizim gibi işte kötü talebelerin olması, o ne? O kendi nefsini kötülüyor. Haşa hocasını değil, kendi nefsini kötülüyor. Bizim gibi talebelerin olması senin için bir ayıptır diyor. Biz de eğer Sadat'ın bir kusuru varsa, ayıbı varsa bizim gibi müritlerin olmasıdır. Ama tabii onlar da öyle bir aslan ki, öyle bir kafile reisleri ki bizim gibi değersiz, kıymetsiz yolcuları inşallah hareme ulaştırırlar inşallah. Bize ulaştırırlar ama işte teslim olalım, nefsimizi görmeyelim. İnşallah muhabbet olsun, ihlas olsun, samimiyet olsun ve önemlisi nefis, nefis, nefis muhterem kardeşlerim. İnşallah.